Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Kardeşlerim setinden yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. Herkesin severek ve beğenerek izlediği dizi dün akşam öyle bir bölümle ekranlara geldi ki herkes ekranlara kilitli kaldı. İşte sizler için 49. bölüm setinden gelen doğum günü sürprizini de takdim ediyorum. İşte arkadaşlar, dizinin Asiye'sine muhteşem bir doğum günü sürprizi yaptılar. Sürprizi görünce çok şaşıran oyuncumuz mumları üfledi ve herkese teşekkürünü bildirdi. İşte sizler için dün akşam yaşanan set görüntülerini yine bir araya topladık ve paylaşıyoruz. Umarız ki memnun kalmışsınızdır.